Evet.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte çok güzel videoyla karşınızdayım ve oyuncaklara bakacağız. Sizin için alacağız, evlere falan götüreceğiz. Oralarda da videolar çekeriz. Evet, şimdi oyuncakların yerini göstereyim size. Gelin arkadaşlar. Burası oyuncaklar yeri. Şimdi ben buradan bir tane güzel bir oyuncak seçeceğim. Ya burası güzel.
Bakın arkadaşlar. Barbie bebek. Bu Barbie bebek çok güzel.
Bana bakın gençler. Silahı ters.
Bunu oynamak isteyen kızlarınız varsa alabiliriz.
Bak, bak. Su tabancası. Su tabancası.
Ondan sonra su tabancası.
Su tabancası.
Evet, şu an su tabancası ile oynuyor.
Headshot.
Gördüğünüz gibi polis arabasımız var. Şöyle polis arabası. Bu ne kadarmış? 45 TL.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Evet, şöyle bir tırımız var.
Çok iyi. Bakın, bakın gençler.
Yok.
Bak.
Mikser.
Bak, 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 bak. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Araç mikser.
Ama çok iyi.
35 lira mı? Yok. 25 liraymış arkadaşlar. Bak burada şeyler var. Uçak sürmeli 15 TL. Uçak sürmeli 15 TL oyuncaklarımız var.
Ben şuna bir bakmak.
Bu da değişik bir renkteki oyuncaklarımız.
Mavi bir araç.
Evet arkadaşlar, ben uçuyorum. Ve canın kafasına konuyorum. Evet, canın kafasına kondum.
Arkadaşlar bakın bu arabaya.
Evet, burada robot şeklinde katlanır arabalardan varmış.
Bas, bas, bas bu de, bas oraya.
Orasında basınca mı oluyor?
Evet, bas oraya.
Bastım. Gördüğünüz gibi böyle robot oyuncaklarımız varmış.
Böyle kaç lira bu oyuncaklar baba? Çok çok pahalı değilse gerçek alalım.
Bak, uçak.
Baba çok pahalı değilse gerçek alalım.
Ağlayan kim?
Baba bu kaç lira?
Bu nasıl?
Çok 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 para değilse alalım.
Bu nasıl?
Çok iyi. Aa, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Arkadaş.
Uçuş yapabiliyoruz.
Bakın. Helipus. Helipus.
Evet, balık tutma oyuncaklarımız varmış. Böyle balık tutuyoruz. Evet, balık tutma oyuncakları. Şöyle göstereyim arkadaşlar. 80 TL.
Şurada böyle hayvan figürleri olan oyuncaklarımız var. Evet Can, hangisini beğendin?
Baba bu çok pahalı değilse alalım mı?
Öyle bir tane varmıştı ama kırmıştın. Ne kadarmış o?
Çok pahalıysa bırakarım.
Bakalım.
Kaç?
Robot olan araba 25 TL.
Çok mu? O zaman bırakıyorum.
Çok pahalı.
Siz bunu gördünüz mü?
Bakalım, hadi devam ediyoruz.
Bir bakın şunun altındaki şeye.
Ne var altında?
Ayak şeyi, ayaklık.
Gördüm. Hadi devam ediyoruz. Bak burada, bu çok güzel oyuncak uçakmış. Gerçek gibi. Bu robotik robotlar.
Bakayım robotlara.
Wow, Can bu çok güzelmiş.
Evet.
Büyük robot.
Bu var ya, bu kumandalı da tableti bununla burcalayıp tabletten istediğinizi yapabiliyorsunuz bununla.
Evet.
İstersen şunlardan mermi, şuradanlardan ateşler çıkartıyor.
Bu robot çok güzelmiş. Bu arada da küçük robotları da var.
Bakın robot
Burada küçük arabalar var. Asker robotlar var orada.
helikopter en sevdiklerim.
Evet Can karar veremedi ne alacağına.
Ben bunu alacağım.
Evet Can, 5 dakikamız doluyor. Ne yapmamız lazım?
Ben bunu alacağım, ben bunu alacağım, ben bunu alacağım.
Fiyatına bakalım ve hemen alalım. Evet arkadaşlar. Biz seçtik.
Şuradan al.
Görüşmek dileğiyle.
Şuradan aldım, şuradan.
Hoşça kalın.
Kaç lira? Şuradan aldım, şuradan. Çok pahalı değilse bırak.
25 TL.
Çok mu?
Evet. Bak 25 TL mi?
25 5 TL falan. Neyse.
Evet, aynen 25 TL.
Tamam. Bakın ambulans.
Ne diyoruz arkadaşlara?
Noni, noni.
Var mı diyeceğim?
Noni, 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 noni.
Bir dahaki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar. Bak.
Sizlere hadi abone olmayı unutmayın.
Tamam bunu alın. Yok bunun yeşilini.
Tamam, abone olmayı unutmayın.
Bunun yeşilini. Bir dakika, yeşilini size. Yeşili üstünde. Yeşilini almaya karar verdim. Ben şuraya şimdilik koyalım.
Abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bu arabayı aldım.
Like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.
Bay bay. Bak.